Ee, bizim resim atölyemiz var öncelikle.
Hı hı.
Resim atölyesinden başladık. Yağlı boya resimler yapılmaya başladı resim atölyesinde.
Hı hı.
Ee, işte bu yine o gerçekten uzman kadromuzla başladık biz bu işe. Resim atölyesi kullanılıyor. Resim atölyesinde çok güzel e, resimler yapılmaya, artık yağlı boya resimler yapılmaya başlandı. Bitmiş bir resim var. Onu ben üniversitenin arşivi için saklıyorum ayrıca.
Hı hı.
Bununla beraber e, bizim temel sanat atölyesi var. Temel sanat atölyesinde yapılmış işler, işte desen model çalışmaları, obje çalışmaları sunuluyor.
Hı hı.
Desen atölyesinde e, işte canlı modelden çalışılmış desen çalışmaları var. Birinci sınıf atölyesinde çocuklar neler yaptılarsa temel e, işlerini sundular. İkinci sınıfta artık grafik tasarım e, işin içine giriyor. Orada kitap kapakları, işte dergi tasarımları, gazete tasarımları, hatta Yakın Doğu'nun gazetesinin de tasarımını yaptılar arkadaşlarımız.
Hı hı.
Arkasından uygulama atölyesi. Uygulama atölyesinde <clears throat> işte tüm bu işlerin kesildiği, biçildiği, doğrandığı yani mutfak kısmı da orada e, öne, öne çıkıyor.
Hı hı.
Heykel atölyesinde işte torslar yapıldı, e, Hermes heykelleri yapıldı. E, ondan sonra küçük hayvan figürlerinden büyüterek onları çalışmalar yaptılar. Seramikler yaptılar. Heykel atölyesinde güzel obje çalışmalarından arkadaşlar büyüterek hayvan figürleri de işin içine katarak çok güzel düzenlemeler yaptılar.
Hı hı.
Gerçekten ben işte dün e, sergi bitmeden, e, hazırlıklar bitmeden önce ben dün tekrar bir son kontrole çıktığım zaman ben de yani Suat Bey'den önce ben şaşırmıştım aslında. <laughs> Yani bu mu benim e, fakültem, bu mu benim öğrencilerim, hocalarım? E, gerçekten gurur duydum.
Size de sürpriz oldu herhalde.
Sürpriz olmadı da çok gurur duydum diyeyim. Sürpriz, çünkü çalışmaları ben izliyorum tabii. Yani e, öyle derslere girip de kim ne yapıyor, nerededir, nerede değildir.
Hı hı.
Bizde sanatta bu yoktur.
Hı hı.
Olamaz zaten sanatta.
Hı hı.
Sanat özgür bireylerin özgün ürünüdür. Siz onu sınırlamaya kalksanız ürün üretemezler zaten.
Hı hı.
Ama bir şekilde ben biliyorum, bilgim var ama e, sergilendiği, sergilendiği zaman çok daha farklı oluyor.
Hı hı.
Makyajlanıyor size söyleyebileceğim.
Ne zamana kadar açık hocam sergi?
E, şimdi ayın sonuna kadar açık. Yani ayın biri işte cuma gününe geliyor sanıyorum.
Hı hı.
Ayın birine kadar tabii tüm herkese halka açık, sanatseverlere açık.
bir Şubat'a kadar gezi, gezilebilir diyorsunuz. Evet.
Gerektiğinde biz e, yani bana bile ulaşsalar ben bile iner, her isteyene bilgi veririm bu konuda.
Biz de buradan tüm, e, izleyicilerimize tavsiye ediyoruz ki gelip görsünler bu sergiyi. Biz gezdik, çok beğendik. E, gezmelerini tavsiye ediyoruz.